Evet, şu an alıyorum abi. Konuşabilirsin abi. Anlatabilirsin.
Şu şekilde yapıyoruz abi. Senin çok rahat içebileceğin bir şekilde.
Şu an Mısırlı Nargile'den Hasan abimiz Denizli'de bir tombeki hazırlıyor.
Şu anda hazır durumda. Hazır durumda.
Şu an hazır durumda. Kıyılmış tütünü yaprağa sardı. Lüleye oturttu. Harika bir tombeki hazırladı. İstanbullular, bu işi Denizli'de öğrenirseniz iyi olur İstanbullular.
Haberiniz olsun.
Bu görüntüleri sizler için çekiyorum. Evet, nargilemiz budur. Müthiş bir kafa. Hasan abimizin eline sağlık. İstanbullu nargile ustası diyen abilerimize saygılarla, Denizli'den sevgilerle. Mısırlı nargile, sebze hali içinde Denizli'de. Denizli'ye gelenler nargile tiryakileri mutlaka uğramalılar. Burada Hasan abimizin nargilesini içmeliler. Sevgiler. Tabii bu nargileyi de ben içeceğim. Şu an nargilem gidiyor.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyor. Evet, Hasan abimiz, Ramazan abimiz soru soran mekan sahibi.
Dönmek mi içelim? Ha.
Denizli'de Mısırlı nargileyi bulun. Sebze için, sebze hali içinde. Evet, ateşim konuyor. Bu nargile benim. Değerli İstanbullu nargile ustası kardeşlerim. Bu görüntüler sizin için. Evet, nargilemin ateşi de konuldu. Bir tombeki nasıl hazırlanır sizlere Hasan abimiz gösterdi.
Evet. Geldim hacı abi.
Size iyi nargile yapmalar, bana afiyet olsun. Ben artık filmi bitiriyorum. Hoşça kalın.